Medeniyetin beşiği. Bugünkü Irak topraklarında, Dicle ve Fırat nehirleri arasında yükselen Antik Mezopotamya. Burada binlerce yıl önce insanlık tarihini değiştirecek bir buluş doğdu, yazı. Sümerler, gelişmiş şehir devletleri kurmuş, tarım ve ticareti sistemli hale getirmişti. Zamanla bilgiye olan ihtiyaç arttı. Bir Sümer katibi, yumuşak kile kamışla izler bırakır. İşte çivi yazısının ilk hali. Bu simgeler başlangıçta sadece sayı ve mal anlamına geliyordu. Yazı önce ticaretin diliydi. Satılan buğdayın miktarı, borçlar, anlaşmalar. Her şey artık kayıt altındaydı. Tapınaklarda yazıcılar yüzlerce tablet hazırlıyordu. Her tablet, geçmişin canlı bir tanığıydı. Sümerli çocuklar, okullarda tablet üzerine yazı yazmayı öğreniyordu. Eğitim artık sadece sözle değil, yazıyla da aktarılıyordu. Zamanla yazı, mitolojinin taşıyıcısı oldu. Gılgamış Destanı, tarihin ilk edebi eserlerinden biri, işte bu topraklarda yazıldı. Yazı da evrim geçirdi. Basit şekiller karmaşık sözcüklere dönüştü. Her yeni sembol, yeni bir düşüncenin kapısını açtı. Sümer'in yazısı, çevre medeniyetlere yayıldı. Elamlar, Akadlar. Her biri yazıyı kendi kültürlerine uyarladı. Artık güç, sadece kılıçta değil, yazıda da saklıydı. Krallar, yazılı fermanlarla hüküm veriyor, yasalar metinlere dökülüyordu. Mezopotamya'nın en meşhur yazılı kanunlarından biri, Hammurabi yasalarıydı. Adalet artık taş üzerine kazınmıştı. Yazı sadece hukuk için değil, bilim için de bir devrimdi. Sümer tabletlerinde gökyüzü gözlemleri ve tıbbi bilgiler yer aldı. Sümerler zamanı ölçtü, takvimler geliştirdi. Ve bu bilgiyi yazıyla ölümsüzleştirdi. İlk kütüphaneler kuruldu. Bilgi artık sadece bir kişinin değil, bir toplumun hafızasıydı. Yazı sadece bilgi değil, aynı zamanda estetikti. Tabletlerdeki yazılar sanatsal bir değer taşıyordu. Tarihsel kayıtlar, kadınların da yazı öğrenip belge tuttuğunu gösteriyor. Yazı, toplumun farklı katmanlarına ulaştı. Bazı tabletler yangınlarla yok oldu, bazıları ise asırlar boyunca toprağın altında kaldı. Ama bilgi, her zaman yeniden gün yüzüne çıktı. Yüzyıllar sonra arkeologlar bu izleri takip etti. Her bulunan tablet, insanlık hafızasına bir katkıydı. Bugün kullandığımız alfabeler, kayıt sistemleri, belgeler. Hepsi o ilk kamış darbesiyle başladı. Yazı, insanlığın belleğidir. Ve Sümer'den günümüze bu miras hala yazılmaya devam ediyor.